altı on iki Ekim iki bin yirmi beş burç yorumları. Sevgili Koç burçları, altı on iki Ekim haftasında yeniliklere açık olmanız ve sosyal ilişkilere önem vermeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında yaratıcı projelerle öne çıkabilir ve ekip çalışmalarında başarı elde edebilirsiniz. İnsanlarla bağlantı kurarak işbirliği yapın ve farklı bakış açılarından faydalanın. Aşk hayatınızda da sosyal etkileşimler önemlidir. Sevgilinizle birlikte paylaşımlar yaparak birbirinizi daha iyi tanıyabilir ve ilişkinizi renklendirebilirsiniz. Sosyal etkinliklere katılarak keyifli anlar yaşayın. Sevgili Boğa burçları, altı on iki Ekim haftasında geniş bir perspektife sahip olmanız ve büyük resmi görebilmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında vizyonunuzu ortaya koyarak projelerde öncü olabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanın ve risk almaktan çekinmeyin. Aşk hayatınızda da özgürlüğe ve maceraya önem verin. Sevgilinizle yeni deneyimler paylaşarak birbirinizi destekleyin. Eğlenceli ve heyecan dolu anlar ilişkinizi canlandıracaktır. Sevgili İkizler Burçları, altı on iki Ekim haftasında iletişim becerileriniz ön plana çıkacak ve sosyal ilişkilerde aktif olacaksınız. İş hayatında iletişim gücünüzü kullanarak projelerde liderlik yapabilir veya takım çalışmalarında başarılı olabilirsiniz. Yaratıcı düşünce ve hızlı aklınızla çözümler üretebilirsiniz. Finansal konularda mantıklı ve stratejik adımlar atmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve bütçenize sadık kalmak önemli olacak. Kendinizi sosyal etkinliklere katılarak keyifli vakit geçirmek için fırsat yaratmalısınız. İlişkinizde iletişim ve anlayış öne çıkacak. Sevgilinizle birlikte keyifli sohbetler ederek birbirinizi daha iyi tanıyabilirsiniz. Sevgili Yengeç Burçları, altı on iki Ekim haftasında iş hayatında disiplinli ve kararlı bir tutum sergilemeniz gerekebilir. Hedeflerinize odaklanarak planlı ve düzenli bir şekilde ilerlemeli ve sorumluluklarınızı yerine getirmelisiniz. Sabırla çalışarak başarıyı elde edebilirsiniz, ancak aynı zamanda kendinize zaman ayırarak dengenizi korumalı ve stresle baş etme yöntemleri bulmalısınız. Aşk hayatınızda ise güveni ve sadakati ön planda tutarak ilişkinizi güçlendirebilir ve sevgilinizle sağlam bir bağ oluşturabilirsiniz.
Sevgili Aslan Burçları, altı on iki Ekim haftasında kendinizi ifade etme ve orijinal fikirlerinizi paylaşma konusunda cesaretli olacaksınız. İş hayatında yaratıcı projeler geliştirebilir ve başarılar elde edebilirsiniz. İletişim becerilerinizde etkileyici bir izlenim bırakabilirsiniz. Finansal konularda riskleri değerlendirmeniz gereken bir dönemdesiniz. Dikkatli bir şekilde planlama yapmalı ve doğru adımlar atmaya özen göstermelisiniz. İlişkinizde özgünlük ve bağımsızlık ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte yeni deneyimler yaşayacak ve birbirinizi destekleyerek büyüme sağlayabilirsiniz. İlişkinizi canlı tutmak için paylaşım ve heyecan dolu anlar önemli olacak. Sevgili Başak Burçları, altı on iki Ekim haftasında duygusal olarak daha hassas olabilirsiniz. Ev ve aile konularına daha fazla odaklanabilirsiniz. İçsel yolculuklar yaparak kendi duygularınızı keşfedebilir ve derin bir anlayış geliştirebilirsiniz. Yakın ilişkilerde sevgi dolu ve şefkatli bir tutum sergilemek önemlidir. Kendinize zaman ayırarak ruhunuzu besleyebilirsiniz. Maddi konularda ise daha dikkatli olmanız gerekebilir. Bütçenizi dengelemek ve harcamalarınızı kontrol altında tutmak önemlidir. Kendi değerinizi ve yeteneklerinizi hatırlayarak kendinize güveninizi pekiştirebilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, altı on iki Ekim haftasında detaylara önem vermek ve düzenli bir planlama yapmak önemlidir. İş hayatında disiplinli ve verimli olabilir, projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. İlişkilerde ise sadakat ve anlayış önemlidir. Sevdiklerinize destek olabilir, yardımcı olabilir ve ilişkinizi sağlam temellere oturtabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli ve hesaplı olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz lükslerden kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için pratik çözümler bulabilir ve finansal istikrarı sağlayabilirsiniz. Finansal açıdan detaylara önem vermek ve planlı bir şekilde ilerlemek önemlidir. Sevgili Akrep Burçları, altı on iki Ekim haftasında detaylara odaklanmanız ve pratik becerilerinizi kullanmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında titizlikle çalışarak projelerde başarı sağlayabilirsiniz. Organizasyon ve planlama yeteneklerinizi sergileyin. Aşk hayatınızda da güvene ve sadakate önem verin. Sevgilinizle dürüst iletişim kurarak sağlıklı bir ilişki sürdürün. Detaylara önem vererek sevginizi gösterin ve duygusal ihtiyaçları karşılıklı olarak anlayın.
Sevgili Yay burçları, altı on iki Ekim haftasında duygusal olarak daha hassas olabilirsiniz. İlişkilerde anlayışlı ve duyarlı bir tutum sergilemek önemlidir. Sevdiklerinize destek olabilir, duygusal bağlarınızı güçlendirebilir ve paylaşımlarda bulunabilirsiniz. İçsel huzurunuzu sağlamak için manevi uygulamalar yapabilir ve duygusal dengeyi koruyabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve tasarruf etmeyi hedeflemelisiniz. Gelirinizi artırmak için yeni fırsatları değerlendirebilir ve finansal planlama yapabilirsiniz. Finansal açıdan güvende hissetmek ve sağlam adımlar atmak önemlidir. Sevgili Oğlak burçları, altı on iki Ekim haftasında iletişim becerilerinizde öne çıkabilir ve çevrenizdeki insanlarla etkili iletişim kurabilirsiniz. Zihinsel açıdan aktif bir dönemdesiniz ve yeni bilgiler öğrenmek, farklı konular üzerinde araştırma yapmak sizi heyecanlandırabilir. İlişkilerde ise arkadaşlık ve sosyal etkinliklere zaman ayırmanız önemlidir. İletişim becerilerinizi kullanarak ilişkilerinizi geliştirebilir ve keyifli sohbetler gerçekleştirebilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için farklı kazanç kaynaklarını değerlendirebilir ve tasarruf etmeyi hedefleyebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, altı on iki Ekim haftasında yeniliklere ve sıra dışı deneyimlere açık olacaksınız. İş hayatında yaratıcılığınızı konuşturabilir, farklı projelerde yer alabilirsiniz. Değişimlere adapte olma ve esneklik gösterme becerileriniz önemli olacak. Finansal konularda öngörülü olmalı ve riskleri iyi değerlendirmelisiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Kendinizi sosyal çevreyle bağlantıya geçirerek ilgi alanlarınızı geliştirebilirsiniz. İlişkinizde arkadaşlık ve paylaşım ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte eğlenceli etkinliklere katılarak birbirinizle daha da yakınlaşabilirsiniz. Sevgili Balık burçları, altı on iki Ekim haftasında özgünlüğünüzü ve yenilikçi düşüncelerinizi ön plana çıkarmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında yaratıcı çözümler üreterek fark yaratabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve farklı perspektifler sunun. Aşk hayatınızda da özgür ve bağımsız olun. Sevgilinizle birlikte kendinizi keşfedin ve birbirinize destek olun. İlişkinizde esneklik ve anlayışı koruyarak birlikte büyüyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.